Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi sizlerle koordinat sistemini birlikte işleyelim. Koordinat sistemi günlük hayatta ne işe yarar? Dünyanın üzerindeki temsili enlem ve boylamlar koordinatları belirlemek için kullanılır. Coğrafi koordinat sistemi, dünya üzerindeki her noktanın yerini belirtmek için kullanılan bir yer bulma sistemidir. O zaman dünyamız hayali enlem ve boylamlarla koordinat sistemi üzerinde bölgelere ayrılmıştır. Bunun sayesinde uçaklar, gemiler ve araçlar navigasyon sistemiyle istediği yere rahatça ulaşabilmektedir. Günlük hayatta koordinat sistemini nasıl kullanırız? Asya'nın sinema biletinde yazan koltuk numarası verilmiştir. Asya'nın sinemada oturacağı yeri birlikte bulalım. Bize verilen bilette Asya'nın sıra numarası B yedi'dir. B sırasındaki yedinci koltuğa Asya oturacaktır. Örneğin bilet numarası C üç olmuş olsaydı C sırasındaki üçüncü koltuğa oturmuş olacaktı. Ya da D dokuz numaralı sırada oturmuş olsaydı D sırasındaki dokuzuncu koltuğa oturmuş olacaktı. Dikkat ederseniz aslında biz burada koordinat sistemini kullanmış olduk. İki sayı doğrusunun sıfır noktasında birbiriyle dik kesişmesiyle oluşan sisteme dik koordinat sistemi denir. Yatay sayı doğrusuna x ekseni, dikey sayı doğrusuna y ekseni denir. Dikkat ederseniz yatay olan ve dikey olan iki tane sayı doğrusu sıfır noktasında kesiştirilmiş, oluşan ifadeye de koordinat sistemi denmiş. Koordinat sisteminde bir noktanın yeri A parantez içerisinde x, y parantezi kapat şeklinde gösterilir. Nokta her zaman için büyük harfle gösterilir. Bu sıralı ikililerden birincisi x ekseninden, ikincisi y ekseninden seçilir ve kesiştikleri nokta işaretlenir. Koordinat sistemindeki sayı doğrularının kesim noktasına orijin denir. O zaman sayı doğrusunu çizelim. Yatay ve dikey olan sayı doğrularının kesiştiği şu sıfır noktasına özel bir isim veriliyor. Bu özel isme orijin deniyor. X ekseni ve Y ekseni ile koordinat sistemi dört bölgeye ayrılır. Burada ifademiz dört tane bölgeye ayrılıyor. Birinci bölgede x pozitif, y pozitiftir. X'in ve y'nin pozitif olduğu bölge burasıdır. O zaman bu bölgeye birinci bölge deniyor. X ve y'si pozitiftir. İkinci bölgede x negatif, y pozitiftir. X'in negatif, y'lerin pozitif olduğu bölgemiz ikinci bölgemizdir. Bu bölgeye o zaman ikinci bölge olarak isim verilir. X'imiz negatif, y'miz pozitiftir.
Üçüncü bölgede x negatif, y negatiftir. X'in negatif, y'nin negatif olduğu bölgemiz üçüncü bölgedir. Dördüncü bölgede x pozitif, y negatiftir. X'in pozitif, y'nin negatif olduğu bölgemiz ise dördüncü bölge olarak isimlendirilir. Aşağıda verilen noktaları koordinat sisteminde gösterelim ve bulundukları bölgeleri belirtelim. A, iki, üç noktasını ele alalım. Birincisi her zaman için x yani iki, ikincisi her zaman için y. Bu iki sayının ortak olarak gösterdiği yer A noktasıdır. X'in iki, y'sinin üç olduğu bu noktamız A noktası olarak isimlendirilir. Ve noktanın ismini yazıyoruz. Şöyle de yorumlanabilir. X yatay eksen yani yürüme yolu, Y dikey eksen çıkma yolu olarak düşünülebilir. A ikiye üç noktası demek iki adım ileri, üç adım yukarı çık demek. iki adım ileri, üç adım yukarı çıkarsanız A noktasını bulmuş olursunuz. A noktası hangi bölgededir? A noktası birinci bölgede bir sayıdır. Şimdi geldik B noktasını bulmaya. bire dört. X'in bir, Y'nin dört olduğu noktayı bulalım. Veya daha rahat şekilde bir adım ileri, dört adım yukarı çıkalım. Bir adım ileri, dört adım yukarıya çıktığınızda sizi bu noktaya getirir. Bu noktanın ismi B noktasıdır denir. B noktası hangi bölgededir? B noktasının yerleştiği bölge birinci bölgedir denir. C noktasını inceleyelim. Eksi ikiye iki noktası. iki birim geri, iki birim yukarı demek. iki birim geri ve iki birim yukarıya çıktığınızda sizi bu noktaya getirir. Bu noktanın ismi C noktasıdır. Peki C noktası hangi bölgede? İkinci bölgededir. D noktasına bakalım. Eksi dörde bir. dört adım geri, bir adım yukarı. dört adım geri geldiniz ve bir adım yukarı çıktınız. O zaman sizi bu noktaya getirir. Bu noktanın ismi D noktasıdır. D noktası ikinci bölgededir. E noktası eksi üçe eksi iki. üç adım geri, iki adım aşağı demek. üç adım geri ve iki adım aşağıya gittiğinizde sizi bu noktaya getirir. Bu noktanın ismi E noktasıdır. E noktası üçüncü bölgede bir sayıdır. F noktasına bakalım. Eksi ikiye eksi dört. iki adım geri, dört adım aşağıya demek. iki adım geri, dört adım aşağıya inersiniz, sizi bu noktaya getirir. Bu noktanın ismi F noktasıdır. F noktası da üçüncü bölgede olan bir noktadır. G noktasına bakalım. üçe eksi iki. üç adım ileri, iki adım aşağı demek.
üç adım ileri, iki adım aşağıya indiğiniz zaman sizi bu noktaya getirir. Ve noktamızın ismini yazalım. G noktası. G noktası da dördüncü bölgede olan bir noktadır. H noktası ikiye eksi üç. iki adım ileri, üç adım aşağı demek. iki adım ileri, üç adım aşağı inerseniz sizi bu noktaya getirir. Ve noktamızın ismini yazalım. H noktası. H noktası da yine dördüncü bölgede olan bir sayıdır. O zaman şöyle söyleyebiliriz. X ve Y pozitif ise birinci bölgede. X ve Y'si pozitif birinci bölgede. X'imiz negatif, Y'miz pozitif ikinci bölgede. X negatif, Y pozitif ikinci bölgede. X ve Y'mizin her ikisi de eğer negatif ise, yani eksi ise üçüncü bölgede. X ve Y'miz negatif olduğu için üçüncü bölgede. Eğer X'imiz pozitif, Y'miz negatif ise dördüncü bölgede. X pozitif, Y negatif ise dördüncü bölgededir denir. Aşağıda verilen noktaları koordinat sisteminde gösterelim ve bulundukları bölgeleri belirtelim. İlk önce koordinat sistemini çizelim. A noktası ikiye sıfır. iki adım ileriye gittik ve yukarı aşağıya gitmedik. Bu noktamızın ismi A noktasıdır. Peki bölgesi eksen üzerinde olan bir noktanın bölgesi yoktur. Birinci bölgede mi, dördüncü bölgede mi bunu söyleyemediğimiz için herhangi bir bölgenin içerisinde değildir. O zaman ne dersiniz? Eksen üzerinde olan noktaların bölgesi yoktur. sıfıra dört noktasına bakalım. X ekseni sıfır. İleri geri gitme, sadece yukarı dört birim çık. Yukarı sadece dört birim çıktım ve beni bu noktaya getirdi. Bu noktamızın ismi B noktasıdır. Eksi üçe sıfır. üç adım geri, yukarı aşağıya gitme diyor. O zaman üç adım geri ve yukarı aşağıya gitmiyorum. Beni bu noktaya getirdi. Bu noktamızın ismi C noktasıdır. sıfır eksi dört. İleri geri hareketimiz yok. Ama aşağıya doğru dört birim ilerle diyor. Aşağıya doğru dört birim ilerlerseniz sizi bu noktaya getirir. Bu noktamızın ismi D noktasıdır. M sıfıra sıfır noktası, yani ileri geri gitme, yukarı aşağıya gitme. Olduğun yerde kal. sıfır her zaman için başlangıç noktamızdı. Eksenler üzerindeki noktaların bölgesi yoktur. Yani buradaki hiçbir noktanın bölgesi yoktur. A beşe A eksi iki noktası x ekseni üzerinde, B, B artı yedi eksi beş noktası y ekseni üzerinde olduğuna göre A artı B toplamının sonucunu birlikte bulalım. Eğer A noktası x ekseni üzerinde ise X'i vardır ama y'si sıfırdır denir. O zaman buradan a eksi iki değerinin sıfır olduğunu görürsünüz. A eksi iki değeri eğer sıfır ise a'yı buradan iki bulursunuz. B artı yedi eksi beş noktası y ekseni üzerinde ise y ekseni üzerinde olan bir noktanın x'i sıfırdır. B artı yedi eşittir sıfırdır. Buradan b'yi de eksi yedi buluruz. Bizden istenen a artı b toplamı. O zaman a ile b'yi toplarsanız, yani iki ile eksi yediyi toplarsanız a artı b toplamını buradan eksi beş bulursunuz. Aşağıda verilen boşlukları birlikte dolduralım. Dikkat ederseniz A noktası. A noktası iki adım ileri bir adım yukarı çıkarak bulunmuşsa A noktasının sıralı ikilisi ikiye birdir ve bulunduğu bölgede birinci bölgedir. Şimdi C noktasına bakalım. C noktasını rahat rahat söyleyebilirim. iki adım geri, dört adım eğer yukarıya çıktıysam önce eksi söylemek koşuluyla eksi ikiye dört noktasıdır denir C noktası. Bulunduğu bölge ise ikinci bölgedir. Şimdi sıfıra eksi iki noktasına bakalım. İleri geri gitme sadece iki birim aşağı in. O zaman sadece iki birim aşağı indik. Hangi noktayı gördük burada? D noktasını. O zaman D noktası sıfır eksi iki. Peki bunun herhangi bir bölgesi var mıydı? Yok. dörde iki noktasını inceleyelim. dört birim ileri, iki birim yukarı demek. O zaman dört birim ileri, iki birim yukarıya gittiğimiz zaman hangi noktayı elde ederiz? B noktasını elde ederiz. B noktası birinci bölgede bir sayıdır. Üçüncü bölge. Dikkat ederseniz saat yönünün tersine doğru bölgelere gider. Burası birinci bölge. İkinci bölge, üçüncü bölgede bir nokta. Üçüncü bölgedeki noktamız Ç noktasıdır. O zaman noktamızın ismi Ç. Noktayı yazalım. üç birim geri, üç birim aşağıya indiği için Ç noktasının koordinatları önce x sonra y söylenmek koşuluyla eksi üçe eksi üçtür. Dördüncü bölgedeki sayıya bakalım. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge. Dördüncü bölgedeki noktamızın ismi E noktasıdır. E noktasının koordinatına ulaşmak için üç adım ileri, dört adım aşağı ineriz. Önce x'i sonra y'yi söylemek koşuluyla üçe eksi dört noktasıdır denir. Köşe noktaları A iki virgül dört, B eksi üçe dört, C eksi üçe eksi iki olan dikdörtgenin dördüncü köşe noktasının koordinatlarını birlikte bulalım. Bunun için ilk önce koordinat sistemini çizelim. Sonra noktalarımızı işaretleyelim. A noktası ikiye dört, yani iki adım ileri, dört adım yukarı. O zaman bu noktamız, o zaman bu noktamız A noktasıdır.
B noktası eksi üçe dört. üç adım geri, dört adım yukarı çıktınız. Sizi bu noktaya getirdi. Bu noktamızın ismi B noktasıdır. C noktası eksi üçe eksi iki. üç adım geri, iki adım aşağı inelim. Bu noktamızın ismi C noktasıdır. Diğer noktamızı bilmiyorum. Sadece şuraya bir dikdörtgen çizmeye çalışalım. A noktasından B'ye C'yi birleştirdiğiniz zaman dikdörtgen oluşması için diğer ucunun burada olması lazım. Noktamızı yazarsak D noktası önce X'i sonra Y'yi söylemek koşuluyla ikiye eksi iki noktasıdır denir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.